Merhabalar Konuşmasam Çatlarım kanalı takipçileri. Şimdi 5. bölümdeyiz. Bu bölümde tapu işlemlerini yapacağız. Bildiğiniz üzere bir bölüm önce yerimizi beğenmiştik. Yerimiz hakkında emin olmuştuk. Bütün araştırmalarımızı yapmıştık. Pazarlık aşamasını bitirmiştik ve tapuya hazırlanıyorduk. Bu durumda en önemli kısım tapu gününü seçmemiz. Tapu gününü genelde cuma günü olarak seçmeyin. Çünkü tapu gününü belirlediğiniz günde tapu yapmanız pek nadirdir. Bir sorun çıkabilir. Sorun çıkarsa ertesi güne kalabilir. Mesela geldiniz büyük şehirden. Cuma günü tapu dediniz. Planınızı programınızı yaptınız. Cuma günü tapuyu yapacağım. Cumartesi de geze geze giderim artık. İstanbul'a dönerim dediğiniz kısımda herhangi bir sorun esnasında işin bir ertesi güne sarkacağını unutmayın. Dolayısıyla hafta sonu olduğu için de pazartesiye kalacaktır. Pazartesiye de kalabileceğini hesaplayarak cuma gününü tapu günü olarak belirleyebilirsiniz. Hazırlamanız gereken evraklar şunlar. Satıcının bir adet fotoğrafı, alıcının yani sizin 2 adet vesikalık fotoğrafınız, belediyeden alınacak raiç yani borcu yoktur kağıdı ve rayiç bedeli kağıdı. Bu tarlanın içinde ev varsa eve ait dask de zorunlu deprem sigortası gerekmektedir. Üzerine kredi kullandıysanız köy evi varsa bir önceki bölümde anlatmıştım. Onun içinde bankanın vereceği evraklar önemlidir. Banka size ipotek evrakları verecektir. Avukatının detaylarını verecektir. Bu belgeler ile birlikte tapuya başvuruyorsunuz. Şimdi Covid süreci olduğu için, yani korona mevzu bahis olduğu için randevularınızı önceden alıyorsunuz. İlkin belediyeye gidiyoruz. Tapudan bir gün önce gitmenizde fayda var. Tapu işlemlerinden bir gün önce gitmenizde fayda var. Bir gün önce belediyeye giderseniz raiç belgesini alacaksınız. Raiç belgesi de evin belediye gözünde değerini gösteren bir belgedir. Mesela siz pazarlığınızı yaptınız, bitirdiniz, yeri alıyorsunuz. Yerin bedeli 200 bin lira. Belediyeye gittiniz, raiç bedelini aldınız. Belediye raiç belgesinde diyelim ki yerin bedeli 50 bin lira gözüküyor. Zaten kanunlarımızda diyor ki raiç bedelinin 1 lira bile üstü olması gerekiyor. Raiç bedelini de satamıyorsunuz, üstü olması gerekiyor. O şekilde kaç liraya alım satım yapacaksınız, bunu tapu başvurusunda belirtmeniz gerekiyor. Onun için de bu raiç belgesi gerekli. İkinci husus da bu kağıt borcu yoktur kağıdı da yerine de geçer. Farz-ı misal 2020'nin Şubat ayında geçtiğimiz zamanlarda yeri almaya karar verdiniz. Belediye sizden 2 dönem emlak vergisini alacaktır. Mal sahibi 2020'ye ait emlakın üzerindeki borçları ödemesi gerekir. Bu sayede de bu raiç belgesini verir. Yani borcu yoktur anlamına gelir. O sene emlak vergisi ödemeyeceksiniz. Mal sahibinin 2020 borçlarını tamamen ödemesini belediye isteyecektir bu kağıdı vermek için. Bu kağıdınızı aldınız. Diğer evraklarını hazırladınız. İşte kimlik aslı, bir tane satıcının, iki tane alıcının fotoğrafları. Daha önce de söylemiştim. Eğer ki kredi kullanıyorsanız bankanın evrakları. Bunları alarak başvurunuzu yaptınız. Randevuyu oluşturdunuz. Size diyelim salı günü gün verdi. Salı günü erken saatte 8.30, 8-8.30 gibi tapu müdürlüğünde olmanızda fayda var. Hemen başvurunuzu yapıyorsunuz ve onlar işleme başlıyorlar. Binde iki, binde iki zaten tapu harçları tutacaktır. Diyelim ki Aldığınız yerin bedeli 200 bin lira. Alıcının burada ödeyeceği 4 bin lira, satıcının ödeyeceği 4 bin lira vergi harçları vardır. Ülkemizde nedense şöyle bir adet var. Bu harçları alıcı öder şeklinde veya bunu pazarlığa konu ediyorlar. Ama yasa çerçevesinde alıcının 4 bin lira, satıcının 4 bin lira vergisi oluşur. Bu 200 bin lira satış gösterilecek ise. Ve yaklaşık 200-300 lira arası da bir döner sermaye bedeli oluşur. Bunu da anlaşmalı bankalar, işte Ziraat Bankası, Halk Bankası gibi anlaşmalı bankalara ödüyorsunuz. Şöyle gerçekleşiyor. Tapu başvurunuzu yaptınız. Sizden bir imza alacaklar. Bu imza kesinlikle satış imzası değildir. Bu işlemlere başlamak için tapuya verdiğiniz yetkinin imzasıdır. Ve sizden telefon numaraları isteyecekler. Geri kalan prosedür zaten cep telefonunuza mesaj olarak gelecek size. Başvurdunuz. Hemen bir mesaj gelir. Başvurunuz alınmıştır, işleme koyulmuştur. Diğer mesajları takip edin. Bulunduğunuz tapu müdürlüğünden gelir. Tapu müdürlüğünden geldikten sonra öğlen civarı ikinci mesaj gelir. Harçlarınızı yatırın mesajıdır. Orada da belirtir ne kadar harç olduğunu ve gider bunu bankaya yatırırsınız. Yatırdıktan sonra dekontunu saklayın. Sakladıktan sonra da geri dönersiniz. Son imzalara gelir. Son imzalar şöyle gerçekleşir. Tapu dairesi sizi bir kamera karşısına oturtarak, yani alıcıyı ve satıcıyı kamera karşısında buluşturarak sorar. Satıyor musunuz? Paranızı aldınız mı? Para alışverişinizi bitirdiniz mi? Aldım. Satıyor musunuz? Satıyorum. Ondan sonra imzaları verdiğiniz zaman tapu işlemi gerçekleşir. İşte alıcılar bazen güvenemiyorlar. Ya işte ben parayı verirsem orada imzayı atmazsa vesaire şeklinde bankaya yatırabilirsiniz. Yani bankaya işte sahibinin hesabına detaylar vererek şu şu gayrimenkulün satış bedelidir diye yatırabilirsiniz. Ama genelde şu işler şöyle yürüyor. Orada mal sahibi ben aldım paramı diyor da işlemden sonra dışarıda alıyor. Dışarıda alışverişi tamamlıyorlar. Anlatmam gereken, kredi kullanıyorsanız şayet size zaten bankanın avukatının telefon numarasını verecek. O son imzalara gelmezden önce avukatını arıyorsunuz. Biz işte imza prosedürüne geçiyoruz. Sizin de burada olmanız gerekiyor diye. Avukat ipotek koymak için oraya geliyor. Bankanın avukatı gelir. Bütün belgelerin doğruluğunu tapu müdürlüğüne belirtir ve imzasını atar, ipotekini alır. Bu işlem bittikten sonra zaten siz de tapunuzu alırsınız. Tapunuzu aldıktan sonra bankaya gitmeniz gerekiyor. Kredi kullandıysanız. Bankada da kredi prosedürünün son aşaması tamamlanır. Tapuyu görmek isteyecektir çünkü banka. Bütün bilgilerini toplar ve parasını mal sahibinin hesabına yatırır. Burada acelenize göre, çünkü bankalar genelde paraları bir anda toplayamıyorlar. Eğer ki mal sahibinin acelesi var ise bunu gündüzden belirtmeniz gerekir. Ben kredi kullandım. Bugün tapu işlemini yapacağız. Yalnız tapu işlemi bittikten sonra mal sahibi parasını peşin istemektedir diye önceden belirtirseniz meblağı kasada bloke edip nakit olarak eline vereceklerdir. Bankaların değişik stratejileri var. İşte parayı en azından bir gün banka hesabında tutayım diye mal sahibine orada hesap açmak isteyeceklerdir. Çok güzel faiz oranlarından bahsedeceklerdir. Onlar da paranın çıkmasını bir anda istemezler tabii ki. Bundan sonrası tapu işlemini bitirdiyseniz yarınki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Yarın da tapumuzu aldıktan sonra neler yapmamız gerektiğini anlatacağım adım adım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Bu konu hakkında herhangi bir sorularınız varsa onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.